Aç abi hemen bir tane. Onur Ali'me, emekçi kardeşime su.
Çalışan adama yardım ederiz oğlum.
Bir tane de küçük.
Oğlum çok iyi şaka bu ya.
Anamıza söyleyecek aga adam.
Sövecek aga tabii. Onur kardeşim su istedi. Biz su aldık ona.
Aga 8 liraya 1,5.
Emekçi adam.
Abi şöyle bir performans olamaz. Şu 13 lira. 5 litre.
Kutay'da işte 1 litreye 18 lira verdik az önce.
Sen verdin oğlum, ben 5 lira verdim ben.
Ben vermedim. <laughs> Ben vermedim oğlum. Tamam.
Şekerlerimi alabilir miyim? Buyur.
3 tane daha alalım aga hadi.
Oğlum efsane bir şey bu ya. Ben su istemedim al. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun aga. Aga bir de bize 3 tane şundan versene.
Aga 3 tane istiyor aga.
3 tane. 3 tane şundan tart.
Tart aga hadi.
Aga bu ne?
Su aga iç hadi.
Aga su. Bunu istemedin aga, onu aldık
Nasıl içeceğim ya?
Bir şey diyeceğim aga, bir tane de şundan mı alsak hadi.
biz de. Tutsana aga. Tutsana bunu.
Onur aga bir tane de şundan alsak.
Aga bir tane de ondan tart.
Ne oldu?
Hadi şimdi.
Fişi aldım oğlum.
Al aga, buna döker döker içersin.
Al şunu. Bu ne oğlum?
Aga iç işte.
Su aga 5 lira 13.
Şey nerede bu arada? Şaka bu şaka olan normal su nerede?
<laughs> Onu aldık.
Yok. Aga şuraya döker döker içersin.
Aga 13 liraya 5 litre su daha ne
Oğlum mal
Harbi aga.
istiyorsun lan?
mısın ama? 13 lira bedava.
13 liraya aldım. Aga.
Kutay aldı. Kesene bereket aga.
Eyvallah aga, sıkıntı yok.
Şimdi ben molaya kadar su içemeyeceğim.
Tamam geçersin, onu dök.
Dışarıdan onu kafama mı dikeyim?
Değil.
Aga al onu şişeye dök iç işte.
Aga şimdi işte.
Ne olacak?
Harbi niye içemiyorsun?
Alp bunu alacağız mı? Diksene kafanı onu, ne olacak ama?
Alalım aga işte, ne olacak?
Aga ne olacak ki?
Sıra bekleyeceğim mi bir daha bunun için?
Ha.
Aga bırak kenara ya.
Bu çöp mü?
Hadi gidelim.
Yo. İçmeyeceğim mi?
Bunları niye istediniz oğlum siz?
İçeceğim de benim kendi şişem var.
İyi aga o zaman.
Tutsana bir aga. Kimin bu?
Bizim. İş bitir ya şunu da.
Kardeşim Allah'a emanet.
Berkay.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Kolay gelsin dostum.
Su için sağ olasın.
Kaçta çıkıyorsun molaya?
Aga molaya istediğim saatte çıkıyorum.
Ya molaya kadar içemeyeceğim dedim.
E gel gidelim.
3 gibi çıkarım.
Emekçi adamın emeğini yemeyin abi. Hadi gel hadi gel.
Evet.
Al aga fişini.
Ne yapacağım aga?
Bilmem kullanırsın.
Bu ne aga? Niye iki tane böyle uzun 4 lira?
Döner mi yesek?
Aliço dayıya
60 liraya döner mi patlatsak?
nasibi parası olan değil, nasibi olan yer.
Ben aç değilim ki ya. 60 liraya bir döner mi yesek şurada?
Aç olan var mı?
Ne?
Onur'a bir karpuz tarttırmasak mı?
Karpuz.
Hayır aga.
Aga.
Karpuz yemesek mi aga şu bahçede?
Aga. Şimdi döner mi yesek?
Yiyeceksen oturalım.
Oho.
Vibe'ı aldım aga.
Aga benim diğer şekerim nerede lan?
Tam anlamında.
Sikerim be lan. Ha bak
Benim diğer şekerim nerede?
Biraz daha şöyle atsana biraz.
gördüm, dur dur.
Hayırdır, benim diğer şekerim nerede aga? Ha buldum.
Gitti amına koyayım. Nereye gitti?
Tam anlamında şurada aga işte.
Ha.
Senin ağzını sikeyim ben ya. <laughs> Kıtır kıtır yiyor aga.
Beyler istiyoruz mu bayram şekeri?
Başka şeker de mi var?
Oğlum başına çek.
Attım amına koyayım.
Gel bir daha çek.
Hadi be ablam, sevaba girin çocuklar ne olur.
Ne?
Altı beni bekle. Açık bana yardım etsenize.
Poşet taşıyoruz.
Benim abla tabii.
Şuradaki ya spor.
Oo, side quest mi? Beyler side quest mi oldu?
He.
Tamam bir şeye gerek yok, ben alırım bazılarını da.
Kutay yüklen aga şunu.
Tabii al bunu aga.
Neyi aga?
Hadi
Batu al
Abla bir şey
gençim.
aga şunu.
alın biriniz. Şekeri atayım ağzıma.
Vallahi Allah razı olsun.
Nereye gidiyoruz abla?
Şey, yanında arabam abla.
Hemen gidelim abla.
Buraya bir demirleri falan sonra bu çocukla taşıyamayacağım. Ablam nerede biliyor musun?
Pompa var mı bundan sonra ödül olarak?
Şurada beyaz bir korkusu ya.
Gerizekalı.
O güzel. Ya bunu ben kusura bakmayın. O yüzden yoksa ben
Sado alsana aga adam ablanın elinden.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim çek.
vallahi yoksa senin
Şimdi ayakları rahatsız şu an param yok diyor da bu ödemeyi nasıl yapacak acaba?
ben şimdi asla ablacığım.
Nasıl yapacak aga ödemeyi?
Yani insanların namusuyla dalga geçme.
Bizi banlarız aga, sıkıntı yok.
Ben de.
Ben alırım ödemeyi.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun abla.
Bu insanlara yardım etmek önemli şey abi.
Burası ablam bırakın ben şey yaparım. Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu toplum yapısı şey olması lazım abi. Korumak lazım toplumu.
Şey bagajım dolu. Siz bırakın yere, ben yavaş yavaş yerleştireceğim.
Hadi şurada park var, şuraya oturalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz abla. İyi günler.
Allah razı olsun.
Allah'ım.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Sado nerede oğlum? Sado.
Abla bu biraz dengesiz ama.
Tamam.
Şunu vereyim şöyle.
Teşekkür ederim ablam. Sağ olun.
İyi günler.
Kadın.
Ne diyorsun aga?
Aga diyorum ki başka yollarla mı ödeme yapacak kadın?
Param yok ne alaka anlamadım.
Al anlamı.
Aga şakayı anlamadın sen.
Al anlamı kanka.
Ben kıtır şekeri yedim ya, kafa çalışmıyor artık.
Şurada çok güzel solda oturacak yerler var gel.
Ben en son babaannem yiyordu aga, Allah çarpsın bak.
Aga Allah çarpsın tadı güzel.
Aga bir baktım.
Yediği şekeri koysana aga, burada videoya koysana.
Tamam hemen koyuyorum.
Susamcık yazıyor üstünde.
<laughs> Bir göster aga nereye koyayım.
<laughs>
Aga bak elimde.
Tam şuraya koy aga bak.
Bak.
Tam şuraya koy. Bak göstersin. Tam buraya koy aga.
Urr, tamam aga.
Babaanne şekeri mu?
Koy şimdi müziği de koy.
Hallettim ben.
Karneyi 8'e katlamadınız mı aga?
Benim karne yok beyler. Ben Alperen'e verdim karneyi.
Aga bir şey diyeceğim. Karıyı nasıl sikeceğiz?
Oh. Çok sıcak ya.
Kadın verir mi acaba ya beyler?
Ya mal mısın aga sen?
Oğlum atmasana yere çöpünü.
Purna. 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 Buraya bir purna koyar mısın abi? Bir purna başlığı koyar mısın şuraya? Tam şuraya.
Tamam aga hallettim onu. Şöyle bir konuşma yapsana aga.
Berkay'ın amcığı kararınca varırım ben
Ne oldu aga, etkileniyor musun?
nizamınca, Berkay önüme domalınca, Berkay'a ben sokarınca.
Ha.
Vay be. İyi konuşma.
Öyle böyle işte agam ya.
Oo karıya bak lan.
Dediğim gibi.
Yok bir kere gördüm ben.
Ben bakamam çocuk, evliyim ben.
Camiye mi gitsek lan beyler?
Yok ayarlayacağım sana. <laughs> Çenemin yayını sikeyim. Aa!
Ne var? Aa kararınca ev var lan. Karınca kararınca.
Ne taşıyor lan o? Berke çeksene aga.
Aga dur dur. Şeker vereceğim adamlara gel.
Yok.
Ya sen nasıl eşeksin ya.
Dur aga. Hazır. <laughs> Hazır çiğnenilmiş şeker aga. Berkay çeksene aga şunu.
Yapma.
Aga taşırlar.
Tamam orada kalsın işte. Rahat taşırlar oğlum.
Yok önce kokusunu alsınlar gelsinler şey yapsınlar.
Aldırdın adamın eline.
Aldı aldı aldı. Aldı kokuyu aldı.
Lan bunun onunla alakası yok, bu farklı.
Aldım getirecek şimdi adamları getirecek içeri.
Berkay yapma aga yapma ya. Lan yapma.
Aa çıkıyorlar lan harbiden bak.
İstiyorsun nerede taşımalarını bekliyoruz.
Bunu sence kaldırabilir mi orospu çocukları? Aa geldiler bak geldi.
Aa geldi vallahi geldiler bak.
Yok lan bir toprağa götürdüler lan dur.
Abi geldi bak. Hayır hayır geldi kokusunu alıyor bak.
Aa geldi.
Lan girişi temizlediler amına koyayım.
Tam işte sokacak beni içeri. <laughs> Ama nasıl girecek orada?
Genişleteyim mi?
Berkay tutsana aga.
Zincir abi ben seni götürmezsem sonra gideceğim.
Bak. Yaptığı şakaya bak.
Ha?
Lan su döksene.
Yok mu adamların evine?
Yaptığı şakaya bak.
Bak bak çıktı üstüne çıktı orospu. Abi senin DNA'dan bunlar şimdi sen Alp karınca olmasın? Suratları sana benzeyecek onlar.
Oo çok iyi ya. Dünyada benden bir tane daha alacak.
Bir tane olmayacak, bir tane daha olacak. O farklı bir koloninin altında orada.
Hangisi? Aa harbi lan.
Açık renk.
Onu nerede?
Lan şişiyorlar. Kavga ediyorlar. Bak bak gel gel yakala şuraya.
Görmüyorum ki.
Bak almış götürdü.
Oha üst üste.
Aa öldürdü lan harbiden.
Sakat bırak.
Vallahi yaraladı.
Aa kavga.
Yok hiçbir şey yapmamış.
Abi bir şey olmuş.
Niye attı aga? Aa kavga.
Benim <laughs> devam ediyorum. Benim evim bırak orospu çocuğu. Aa vallahi gitti lan.
Emre gibi aga Yusuf.
Harbi Emre gibi oldu.
Bak baba karınca çıktı.
Oğlum ne eğlenceli lan bu.
İçeriden baba karınca çıktı.
Babasını öldürsene.
Hissetme ayıp olmak.
Babayı abi vursanıza ne yapacaklar acaba merak ediyorum.
Ya dur.
Hayır aga.
Onun sikeyim harbi baba çıkmış.
Baba karınca çıktı işte aga içeriden.
Kocaman.
Kafası daha büyük olan daha mı büyük?
<laughs> Ya soruya bak.
Benim kafa en büyük aga.
Atla yapma.
Yapma orospu çocuğu Atılay.
Oğlum harbi onun sikeyim.
Bana da bir tane şeker versene oradan.
Oğlum ne oluyor?
Atatürk çıktı lan içeriden.
<laughs> Atatürk çıktı.
Ya biz ne yapıyoruz ya?
Abi gayet eğlenceli bence.
Hadi gidelim aslan.
Hadi gidin aga Allah'a emanet.
Nereye?
Baba nereye?
Oğlum götürüyor mu kafasına mı? Arkamdan çıkıyor lan biri.
Hayır be.
Ayağıma kadar vallahi aa düştü. Arkamdan çıktı. Ben de açtım. Ben şiştim.
Oğlum altına çekmiş ama. Ben bir şey yapmadım ama.
Ananı sikeyim bu.
<laughs> Top var.
Kendine sakso çekiyor.
Siz burada oturacaksınız mı biraz? Onur Ali Özdemir. Ben hemen bir
Buraya bir Eminem kendine sakso çekme fotoğrafı koyar mısın aga?
Koydum aga. Ben bilmiyorum bu arada fotoğrafı.
Tamam aga.
Atarsan koyarım aga, ben bilmiyorum fotoğrafı.
Yaz aga internete. Atatürk geri geldi.
Aga harbiden. İki tane Atatürk var bak. Biri üstünde biri altında.
Ama alttaki Atatürk daha büyük. Atlayı.
Al şuradan da su için aga.
Orospu çocuğu amına koyayım.
Aga ne yaptım lan, su verdim adamlara.
İyi yaptı, iyi yaptı aga.
Daha ne istiyorsun?
Baba gitti gitti bak. Yalıyor içiyor.
Ben suyu daha çok beğeniyorum onu. Abi senin şeyi kaldıramıyorlar aga.
Ne yapacaksınız şimdi?
Hani ağırlıklarının 40 katını kaldırıyordu aga.
Aga biz mi kaldırıp deliğe soksak?
Kafasına koysana deliğin.
Ay yapma yapma yapma. Ya maloç.
Sokayım mı şunu?
<laughs> İttirsen. Aa.
Siktirin, siktirin.
Yapıştı aga yere.
Azıcık da su vereyim mi onlara aga?
Yok aga.
Girişi kapatıyorum.
<laughs>
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Isırdı mı aga, ne yaptı? Oğlum deliği niye kapadın?
Ekosisteme zarar.
<laughs>
Su da dök. Ölsün orospu çocukları. Boğulsunlar içeride.
Oğlum yapma lan.
Kapılarına kadar getirdik, daha ne istiyorlar ondan?
Aga tıkadı kapıyı amına. Mal herifler niye tıkadınız amına koyayım?
Bakalım açabilecek mi kapıyı? Açabilirler mi? Bence açarlar.
Açarlar aga sağından solundan.
Hı hı. Açar aga, mal mısın? Niye açarsın?
Da su kötü oldu aga.
Ama Atatürk'ü çağırmaları lazım bu arada.
<laughs> Atatürk şurada dolanıyor aga. Aa bak şu daha büyük Atatürk.
Atay prank çekiyor öyle şey amına koyayım.
Aga ölmüş lan üstünde galiba biri. <laughs> Bu arada can vermiş aga adam.
Şuraya bir 15 Temmuz fotoğrafı koyayım.
Koloni travma yaşıyor. Bunu hepsi etrafta dolaşıyor. Bu ne?
Çıkıyorlar lan, içeriye giriş çıkış var hala.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Parkur yapıyor.
Oha.
Kendine sakso çekiyor.
Oğlum havada.
Aga şuraya <laughs> Emine kendine. <laughs> Ya da çek beni şöyle.
Aga biz ne yapıyoruz?
Yani biraz daha insana.
Hadi gidelim aga. Olur. Hadi.
Nereden gideceğiz?
Ay git durun ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Metroya.
Metro.
Eve.
Buradan dümdüz. Böyle.
Biz ne yapacağız aga daha sonrasında?
Ya haritadan bakarız ona.
Hadi görüşürüz.
Ona göre biz de gidelim.
Purna.
Biz de gidelim ona göre.
Gel Carrefour'a gidelim.
Ya gidelim.
Harbi mi? Hadi gidelim.
Harbiden ya gidelim. <laughs> Alperenlere bak.
Ama adamları bekleyelim. Ellerini yıkayıp geleceklerdi.
Gelmezler ki onlar.
Geliyorlar.
Geldiler hatta.
Biz de gelmezler ki onlar.
Çekerim mami.
Sor en azından oğlum.
Görüşürüz.
Oğlum Atatürk ne yapıyor lan burada? Kutay şuraya bir Atatürk fotoğrafı alalım mı aga?
Şuraya bir işeyim mi?
Şuraya bir Atatürk fotoğrafı istesene aga.
Şuraya bir Atatürk don düzeltme fotoğrafı koyar mısın? Tam buraya koyar.
Video koyuyor.
Gidiyoruz aga.
Nereye? Eve.
Ben dedim Kutay istemedi aga, eyvallah.
Aga hiçbir şey yapamam.
Allah'a emanet. Kartı ne yapacaklar? Ben giderim belki aga.
Beyler iddia geldi.
Ha.
Havuza atlayana 100 kağıt.
Ya 100 kağıt ne aga? Ben 100 kağıtla buraya ayağımı sokmam aga 100 liraya buraya.
Hiçbir şey alamıyorum ki oğlum onunla. 100 liraya ayağımı sokarım. 100 liraya ayağını mı sokarsın?
Vereceksin mi?
Ben 50 liraya sokarım ayağımı.
Git ver sok.
Git ver sok.
Aga bu arada 20 dakika diyor ha.
Harbi mi?
Aga orayı çekemem o. <laughs> Donunu indirdi orospu çocuğu.
Aha.
Aa, Şehit Namır'ın. Kutay tam rollenme aga.
<laughs>
Elime battı aga ya.
Aga tam rollenme.
Bir şey diyeceğim, bakar mısın?
Tam rollenme aga.
Bakar mısın? Çeker misin?
Of çok kötü olmuş aga.
Şuraya bir kan fışkırma. <laughs>
Çok kötü olmuş aga.
Abi şuraya bir kan.
Bir tane var zaten.
Bana gel. Bu ne aga?
Alamadım onu.
Niye attınız amına koyayım?
İzle gör, izle gör Berkay.
<laughs> Onun arabaya düştü.
<laughs> Çok fena vurdum. Bak da oraya gitti.
Dik dik dik.
Kutay kaldır. <laughs> Atılın kafaya gidiyor. <laughs> Bu ne aga?
Buraya bir fakir fotoğrafı koyar mısın?
Nereye aga?
Tam tam.
Koydum aga.
Mal orospu çocuklar, nereye gidiyorsunuz? Buradan aşağı sallanacağız amına.
Evet. Bir namaz mı kılsak ya gelmişken? Aa koş koş.
Beyler lokma döküyorlar lan, mal mısınız?
<laughs> Aa cuma değil mi lan bugün?
Evet.
Gidip cuma namazı mı kılsak?
Saat kaç?
Şu şortlarla.
Saat kaç? Saat kaç?
12.10.
Daha var, bir saat var cumhuriyet.
Tam lokma mı yesek beyler bedava?
Lokma yek lokma.
Beyler.
Beyler vallahi yek lan.
Ver mal mısınız?
Mal olmayın beyler.
Mal mısınız?
Aga yeseydik.
Aga o sırayı bekleyecek mi?
Lan 3 dakika sürmez o sıra amına koyayım.
Lan 2 dakikaya gelecek. Oğlum ne mal heriflersiniz siz ya.
Vallahi 3 dakika sürmez lan, gelin yek. Karnımız tok tutar.
Ben tokum zaten de aga öylesine yerdim.
Aga gelin yek be.
Aga geçin yiyin. Eyvallah Berkay. Gönlüm buna razıysa aga.
Beni çağırıyorlar aga.
Eyvallah Berkay.
Beni çağırıyorlar.
Gönlüm buna razıysa.
Beni çağırıyorlar. Allah beni çağırıyor.
Aga.
Gel namaz kıl diyor ama maalesef. Allah'ım özür dilerim.
Aga ben de çok çok kılmak isterdim de giyim kuşamım uygun değil şu an, dizüstü şort.
Allah'ım özür dilerim. Evet aga. Allah'ım özür dilerim.
Bak kafirim.
Buraya bir Allah fotoğrafı koyar mısın aga?
Allah gel, Allah Allah foto çekeyim seni gel. <laughs> Bir şey.
Oç Berkay. Lokma yemeğe niye gelmedin?
Aga bağırma bağırma bağırma.
<laughs> Lokma yemeğe niye gelmedin lan?
Bu ne? <laughs> Caminin avlusuna Carlsberg bırakmışlar amına.
Berkay şunu giy hadi. Niye giyeyim aga, mantar istemiyorum hayatımda.
Giysene oğlum. Aga vallahi şunu giy. 20 lira sıktım.
50 lira sık giyiyorum.
Berkay 30 çıkar mı aga?
Vermem ben ona para sen.
20 lira sıkarım aga, giy şunu bak.
Bekle.
Evde mi? <laughs> Evde giyiyor mu aga öyle şeyler?
Evet.
Aa.
Evet. Aga manitam bana Ferrari Lego almış teknik.
Manitan değil aga o galiba. Ne zaman yapıyorsun aga manitan?
Kapının önünde. Henüz değil de olabilir ya.
Ne zaman manitan yapıyorsun aga?
Bilmiyorum. Biraz parasını yiyeyim.
Aga bir göre çok çok kesmeyeceğim ha.
Aga bunu kes, burayı kes. Sil aman. Sil oraya.
Yarrağı yedin aga. Aktay buraya da fakir fotoğrafı.
<laughs>
<laughs> Kimi koysam aga fakir fotoğrafına?
Alperen Agar.
Emin misin?
Çulsuz ama kediyi çek, kediye de koy bir Alperen fotoğrafı. Bu da şeye de
Aa, Alperen ananı sikeyim düşürdüm. Mal.
bak.
Kutay. Kutay buraya da bir tane mal fotoğrafı alalım, düşüyordum az önce. <laughs>
Mal fotoğrafı kim acaba?
Kime harbiden? Zing.
Oç fotoğrafı desek şimdi o bak şuraya da.
Aga o zaman şuraya da bir tane hoş fotoğrafı koyalım.
Bak hurdacı arabası satıyorlar.
Aga buraya da bir fakir <laughs> fotoğrafı koyalım.
Buraya engelli koyar mısın aga bir tane?
Ama koyayım ben.
Hiç koymana gerek yok lan.
Koyayım.
Hadi. Buraya da bir 1000 fotoğrafı koyar mısın?
Nereye aga?
Amerika 1000 fotoğrafı koyar mısın? Amerika 1000.
Gel aga. 1000 fotoğraf. 1000 fotoğrafı koyayım aga.
Cidden seninle yaşamak çok iğrenç bir hal almaya başladı abi.
<laughs> Eyvallah aga.
Aga dudağında sim var. Adamın dudağında sim var. İğrenç yani.
Niye aga?
Aga simli simli yani kötü yani. Meme simi mi dudak simi mi belli değil. Anladın mı? İğrenç.
<laughs> Aga meme simi olsa ne? Dudak simi olsa ne?
Kötü yani.
Meme simi ne ayrıca amına koyayım?
Aga sen bilmezsin. Şuraya bak, atıyorum böyle buraya.
Dostlar meme simi diye bir şey varsa biliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Şuraya bir fotoğrafını koyabilir miyiz?
Şuraya fotoğrafını koyalım.
Ama memeler açık olsun.
Yok ben evliyim çocuk ben. Ben koyamam.
Bizim tatil editi vardı, ne oldu o?
Tatil.
Aga harbi. Kapadokya tatil editi ne oldu aga? Vlog yapıyordun.
Ha? Ha?
Ne?
<laughs>
O zaman buraya da bir Level C5 fotoğrafı koyalım. Şuraya tam.
Buraya. Buraya.
Şuraya. İnşallah doğru çekiyorumdur ama <laughs> bakmıyor. Evet.
Şu lastiği alayım mı?
Hangi lastiği?
<laughs>
Al 5 lira.
5 lira ne?
Hem lastiğin olacak hem 5 liran olacak aga.
Lastik derken benim cebimde var zaten, kızlarla kullanmak için tutuyorum cebimde bir lastik.
Ben senin ileride bir şikayet edeyim de sevgiline.
Ben yarrayı.
Buraya arabasını getiren var ya gökten böyle tak tak tak.
Sen Berkay sen. Kutay yarraydın aga sen bu editten sonra. Açıklamak istediğin şeyler var mı Kutay bu konu hakkında?
Sikim şu an çok fena kalktı.
Eyvallah. Eziliyorduk aga.
Kafenin tuvaletine gidip 31 çekesim geldi.
<laughs> Bir daha söyler misin aga ne olur?
Onun seni sürekli böyle Baykas'ta, Sarıkas'ta, Ankara, Bekler, Benim, tane otur.
Ne sayıyor bu amına koyayım?
<laughs> Şuraya yok.
Yok yok aga. Sen mi yapıyorsun lan?
Ben yaptım.
Dostlar video kapanıyor. Allah'a emanet.